4 yıl sonra video atıyorum ben. Profiling yedim havalimanında. Otoparkı ödeyebilmek. <laughs> Azerbaycan'a gidiyorsanız kimlikle keriz gibi yurt dışı harcı ödemeyin. Allah bin belasını vermesin yani. Bu bize rezil etti bu bizi.
Geber diyorsun.
Göster. Gösteremiyoruz.
Nerede oğlum?
<laughs>
Kahvaltı yapsak iyi olur gibi ya.
Arıza ya. Döveceğim ben onu. Ananı be. El salla lan. Coldplay stadından daha iyiydi. Merhaba. Bakü gidiyoruz, Bakü. Ama ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Heh. Tamam. Dur bilmiyorum. Tamam, uzun süredir video çekmiyorum. Öğreneceğim çekmeyi, dur. Halledeceğim. Bakü vlog. 4 yıl sonra ilk defa video atıyorum. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Merhaba. O güzellik, güzellik, merhaba. Buse Hanım merhaba, merhaba. Oo, merhaba, merhaba, merhaba. Neden Bakü?
Bak bu. Abi kimlikle girilebiliyor diye. <laughs> Ahlelele ahlela. Ne farkı var ya?
Tam numarayı çektik mal gibi gittin Allah seni. Sıkıntı yaşıyorum ya.
Dur onu ben
Kanka şuraya çift tık atınca ankle'ı iyi ayarlıyor.
şu an okey bu arada.
Zaten öyle.
<laughs> Sana ben niye gidiyorum?
Tam dönüyor, dönüyor. Bak benimle dönüyor. Alet bir takıldı.
Senin yakışıklılığından olabilir aşkım.
Azerbaycan'a gidiyorsanız kimlikle keriz gibi yurt dışı harcı ödemeyin. 710 lira boşa gitti. Bir arkadaş sağ olsun. Akıllı bir...
30 manatım gitti, 30.
Nerede o akıllı? Şey GPT de dinlemeyin. Onu da Allah bin belasını.
Sen ne haber?
4 yıl sonra video atıyorum ben.
Evet.
Senin zorunlu ama bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Video çekmemi zorlayan insan bu bak.
Bütün hayranlarını düşün. Sen Hayır, sen öyle mutlu oluyorsun.
Hayranım yok bu arada, yok. Abi sen şu videodaki abi değil misin?
Sen öyle mutlu.
Ben ama gimbal'ı kullanmayı bilirsem seni çekebileceğim yani.
Atmıyor bir şey, çok normal.
Ne?
4 senedir bir şey atmıyor. Ağzıma sok.
<laughs> Arabayı ben süreceğim. İlk sen al, otelde içersin. Ama ehliyetim...
Şeyin şey, kahvenin
Ne benim ehliyetim şey mi? Stajyer mi amına koyayım?
Hayır ben evet. <laughs>
<laughs> 9 10.
Ya gel, burada da var.
Abi 11 euro var burada.
Ben alkol kullanmıyorum. Anne ben alkol içmiyorum anne. Baba ben kullanmıyorum. Bunlar alkol kullanıyor. Bende böyle şeyler yok. Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun?
Yetişemiyorsun yani öyle bir yoğunlukta. 200 bizim kapı ama uçağa daha 1 saat var, 1 saat 15 dakika var, kapıya gidiniz diyor. Öyle bir yoğunlukta yani. Her şey.
Kadın adam bıraktı.
Arkada adam bırakmak zor. Belli açma gerek yok. Tabelada indikleri an görecekler. Sağa dönecekler indikleri an. Antalya Havalimanı'nı bildiğim halde kapıya son anda geldim yani. Son anda. Çünkü kapıya gidiniz diyor. Çünkü öyle bir terminal açıldı ki buraya 5 saat yürüyorsun yani. 10-15 dakika en az bir yürüme mesafesi var. Buraya gelene kadar şu kapıya 200'e yeni terminalden eski terminale kadar geldik yani. O yüzden Antalya Havalimanı'nda olursanız bir tık erken, her şeyi bir tık erken yapın yani. En azından bir yarım saat 45 dakika erken gidin her yere. Outfit check. Sen zekisin sen ha.
Oğlum çantama atayım mı?
Zeki ya.
Ben zekiyim ama olmadı.
Lam sorum var.
Nansor.
Mide ilacı.
Tamam.
Probiyotik.
Tamam.
Aferin.
Maria Sharapova diyor.
Soğuk algınlığı.
Aferin.
Onun dışında daha var.
Bunlar sadece sağlıklı bir sindirim için mi?
Düz insan gibi yaşıyor.
<laughs>
Yani o kadar şeyim var ki. Travazolum var.
O ne?
Bu da herhangi bir yerde tuvaletle ilgili sıkıntı yaşarsanız kullanacağım.
Bunlara gerek yok. 2 tane filtre kahve.
Boeing 737 gelmiş amına gebereceğiz.
Göster. <laughs> Gösteremiyorsun.
Nerede oğlum?
<laughs> Anti Boeing'ci. Anam gözümde çepek var.
Şebek mi?
Çepenk.
Çakmadı.
Ne?
Indomino'dur.
Oğlum her yer halı lan.
Basic ya.
Şimdi ben uçak 3 saat çıktı sandım.
Oğlum iyi çıkıyor lan.
Meğersem 2,5 saat süreymiş. Ground time hesaplayamadım. Transfer şernişinler. Sernişinler. Liman içinde video çekmeme izin vermediler. Yasa dışı biri muamelesi yaptılar bana. Aslında çekilebiliyor ama bana öyle şey yaptılar. Bunu anlatmak istedim. Sırf profiling yedim havalimanında. Şu tip profiling yedim. Haklılar, biraz haklılar. Profiling yemekte haklılar. Ama çıkar çıkmaz gördüğünüz manzara. Daha havalimanından çıkar çıkmaz bunu görüyorsun. Havalimanı da bayağı güzel, şık bir havalimanı. Gerçekten hep mimari çalışılmış. Çok güzel. Temiz, tertemiz. Antan Allah bin belasını vermesin yani.
<laughs> Allah belasını versin.
Bu bize rezil etti bu bizi diye.
Nereden dedim bunu alalım diye amına.
Söyle.
Pardon.
Kime?
Konular karıştı.
Şimdi kiraladığımız aracı bekliyoruz. Opel Antalya'nın
Abi.
Yeni hali.
Mayıs.
Mayıs akşamı gibi aynı.
Nisan Mayıs.
Çok iyi ama ya.
Tam baharı gibi. Çok iyi.
Kırmızı bir Opel Astra bekliyorum. Allah büyük.
Kırmızı mı kiraladık?
Taksiler.
Ben
Ve en önemlisi harbi her yer çok temiz.
Evet.
Arkadaşlar bir sıkıntı var. Böyle 60'ta böyle yol gitmez ama. Ne bu araba? Toyota Sikus mi?
Aura.
Sikus ne bu amına koyayım ya?
<laughs> Aura.
Aura.
Evet. Aqua da olabilir. Aura değil, Aqua.
Düz mü gidiyorum?
<laughs> Ya şu.
Çin detaylara bir dikkat eder misin?
Bekle haritayı açayım. İnşallah gözüküyordur şu anda bak.
Nerede harita? Trek diyor.
Yani şu vites. Ama otomatik diyelim ben.
Vallahi şey tabelası gördüm, haberin olsun.
Konuşuyor bu. <laughs> Arabayı anlamadım ki. Böyle odam. Mis gibi. Manzarası bu. Tam şehrin göbeğinde. Açamıyorum. Bir saniye. Sabah oldu bu arada biz gelene kadar, halledene kadar. Böyle eski yapılar var burada çok. Sokak direkt yakın zaten her yere. Merkezi. Şu an tek istediğim uyumak. 3-5 saat. Sonra yarın kahvaltıyla birlikte başlarız. Geberdim geberdim. Sabah ben kahvaltıya gittim. Yani sadece bir kahve içtik.
Ne bileyim ben abi.
Kahvaltı mükemmeldi. Harikuladeydi.
Onu Buse'ye söyleme. <laughs> Dışarıda yeriz dedim.
<laughs> Şimdi nereye gideceğiz?
Yani kahvaltı yapsak iyi olur gibi ya.
Öncelikle listemizi bir açalım. Bak esiyebilirsin dedi.
<laughs> Alık alık bakıyor.
Bak Bakü Bulvar'da mı?
Ha oraya gidelim bence. Orada bir kahve artı bir çıtır.
Nahçıvan'a gidelim ya. Böyle İstanbul, Eskişehir var bir sokak yani.
Gri.
Gri aynen.
Kanka ben seni çok yakın çekiyorum hep ya. <laughs>
Ya ben büyük ihtimalle videoyu izleyemeyeceğim kardeşim.
Aynen ya, evimin ağzında o kamera. Şurada.
Şu an ilk defa da park edebildik yasal yollarla. Böyle bura nere bilmiyorum. Biz neredeyiz şu an?
Ona doğru gidelim.
Biliyor musun?
Ha okey.
Tamam.
Fav aktivite.
McDonald's.
Oo ya geri.
Oğlum ne oluyor?
Ne?
Şimdiki hedefim de arabaya Bluetooth
<laughs>
O araba.
Yerel McDonald's diyorsun yani.
Oğlum.
Çok temiz şehir oğlum. Vallahi her yer çok temiz. Arabalar falan düzenli.
Burası Ağır Cinayetler Mahkemesi'ymiş.
Ne alaydı al kız da öyle giymiş. Oğlum ne var bu giyimde ben anlamadım. Senin götün mü gözüküyor lan? Git bakayım önden al.
Anlamadım.
Şort giymek yasak mı oğlum Bakü'de? Ben bilmiyordum bak bunu. Erkeğin şort giymesi yasak mı? Kanka bir kot mot bir şey ya. <laughs> Gerçekten bir kot.
Benim şu an dizinin altına kadar iniyor bu arada.
<laughs>
Eğer öyle bir zorunluluk var.
Hayatımda ilk defa yani ben oğlum ne benim her zaman Antalya'da giydiğim şort bunlar.
Evet.
Antalya'da biz hep böyle giyiniyoruz. Sıkıntı yok bence şu an. Bir tıkınmaya gidiyoruz. Yerel McDonald's. Açık değilim değil mi ya?
Yani tabii şortum bir tık kısa ama olur öyle şeyler.
Aşkım normal bir şey ya. Antalya'da biz böyle giyiniyoruz. Göt gözüküyor mu?
Bakayım.
Yo.
Gözükmüyor değil mi götüm?
Yo.
Açayım o zaman, daha da en azından bir anlam olsun yani. Beşiktaşlı olduğumu belli etmemeliyim. Abi yerel McDonald's.
Bak 355 manat vermiş. 190 euroya.
190 euro.
26, şunlar hesap yapıyor şu an. <laughs>
Buradan sen 200 şey, benim 200 euroya hesaplıyorum da.
Caesar roll bu.
Toplam kaçtı?
Wrap, dürüm.
373. Tamam, toplam
Double McChicken.
kaçtı?
Kaç manattı toplam elinize verdiğiniz ikinize?
O da bir şeyler yiyor orada. Abi McCrispy yiyor.
McCrispy. 405 vardı. Tamam, 405 vardı.
Buradaki garip olan açık geliyor olması.
Bende 303 vardı.
Bunlar hep açık geliyor.
Tam oluyor o zaman.
Şey kullanmıyorlar.
Aynen
Bir de içinde buz yok.
780 373 mü çıkarıyor?
708 tamam. Evet.
Soslar, klasik
Tamam
Doğru mu?
mayonez.
335 bizim şeyden bana aynı şey o zaman.
Tamam.
Dorbli pendiri sosu.
Yani Ece'nin bu olacak.
Dönüştürden. Döviz bir şey ya.
Bunlar Türkiye'de yok. Bu ne?
Döviz ama benimki alıyor ya.
Şey, bir şey diyeceğim. İkisini de dolardan hesapladın değil mi?
Bu da çili sosu. Bunu ben ayrı aldım. Bu bayağı acı.
Hayır, Euro'dan.
Hayır. Toyuklu Big Mac bu arada yediğim en iyi şey.
<laughs>
Ki abi ketçap bile farklı. Habanero sos var. Arkadaşlar Komagene burger sosa benzin dökülmüş hali.
Bu biraz... Ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl? Çok güzel değil mi? Haklısın. Hadi kendine iyi bak. Nereye gidersen git soda baba. Her zaman. Sodanın büyük oluşu da hoşuma gitti. 330'luk soda akar.
Ya bu
Yarın biz böyle olacağız.
Ananı Justin Timberlake.
gerçekten alıcı gözle baktı adamlardan biri.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama sende de yani ha.
Burada yani karşı
Şu görüntüye bak ya.
Vay be.
Burası bulvar. İsmi Bulvar. Şuranın adı U herhalde, bilmiyorum. Şu şey, şunu çek. Şeytan kuleleri miydi neydi?
Yok be şeyden.
Sıfır bilgi vlog. Bak buralar işte meşhur mekanları buralar.
Evet.
Ama ben hiç tarihi bilgi veremiyorum. Çünkü bu vlogun amacı öyle bir vlog değil. Akşam Yolo. Yolo Beach Club'a gidiyoruz. Ama Yolo Beach Club'dan önce B4 diye bir restorana, ondan sonra Yolo Beach Club. Benim param hiç yok. 0 lirayla geldim.
<laughs> Sadece arabayı aldı.
0 lira. 0 lira. Yoktu. Mango ve çoban yastıklı papatya demek.
Bonaqua içtiğim en iyi su. Net hayatımda içtiğim en iyi su.
Çoban yastıklı mango ice tea.
Hadi bir iç bakalım.
Çok güzelmiş lan. Hı?
Bayağı iyi taksi ha.
Ogi gördüğüm en iyi taksi.
Paranoya. Net bu arada. Onu demeyeyim. Önceden dediğim için bir daha demeyeyim dedim de.
Aa! Oğlum mayonezi böyle mi satıyorlar? Yerli markalar, Azerzüt, İlla Süt.
Ama 0.50 manat iyiymiş.
Hangisi?
Mesela bu fiyatlar öyle.
10 lira.
Ya öyle bakmayacaksın. <laughs> Hadi sen öyle bakmadan zaten sıfır manatım var.
<laughs>
Ona göre keseceğiz artık.
Sıfır manatım oldu mu? Yok param yok, doğru. Hiç param yok. Sıfır para. 0 lirayla bir gün geçiriyorum. Hep
Çünkü arkadaşlar hepimizin tatilini kendisi ısmarladı. Parası kalmadı.
yalan. <laughs> Yalan, param yok. Neyle?
Yengeç.
Yengeçli cips.
Kabap.
Kebaplı çipsin. Big Bone Max.
Yok ya bu pek sarmadı ama görüntü olarak şu toyuklu net yediğim en iyi noodle çıkacak yani.
Neyle? <laughs>
Ay şunu beğenmedim ben.
Ha.
Şunun plastik.
Bu da ha, bu kağıt. Akıyor yani.
Bunun sosu da var galiba. Şöyle dökmelik falan. Bu toyuk bu arada.
Aynen.
Toyuğun ne olduğunu açıkladık mı?
Toyuk. Monarch var. Hüsnü kızdı. Ha buraya yerli işte bak. Buradan bir şey alırım.
Hayatım bunu kesin alırsın sen.
Yeşil elma. Şu ne kanka? Ha çerez. Ben abi şirdan mı şirzat mı neydi o? Litrelik olan gazoz şey şişer, onları seviyorum ben. Şirap şirap. Şirap adamdır. Anne seseri bir giriş oldu müziğe. Bir yerde birileri <laughs> yaklaşıyoruz.
Benimle evli.
Düğün mü var? Aa su su su. Şuradan bakalım. Ne kadar mutlu olduk böyle boş bir şeye. Kanka su gösterisi var. Allah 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 Allah. Sanki hiç görmemişim gibi.
Net. Bak net %1 milyon. Yediğim en iyi tavuk döneri. %100. Alman döneri bu arada. Türk dönerinden net daha iyi.
Gel bakayım. Outfit check. Ananı be. Erkek ya.
Tarzın bayağı iyi senin.
Ayakkabılar kaç para?
Ayakkabılar
Sneaks Life TR olduğunu söyleyebiliriz.
Sneaks Life'de ne kadar olduğunu unuttum ya. Oğlum şeyde bile Pantolon Network 6900 TL.
Pantolon Zara. Bu.
Calvin Klein 5100 TL. Ama %50 indirim bulduk personelden.
Orji Altınz.
14 ayar çok da bir şey değil. Bu da Milano Exchange. Var ya bir 100 bin lira taşıyoruz biz.
Nike. Les çorap. Altım Zara, üstüm Zara. Asker saati.
<laughs>
F91. Miu Miu gözlük. Benim değil.
Wasabi'ye sakın dokunmayın. Abi böyle bir wasabi yok amına koyayım.
Oyna. Şemmam me şemmam. Aşkım yolu gerçekten buram.
Özür dilerim, bulduğum yeri
Hayır, bulduğun yer harika. Ama ben hayatımda böyle bir kalabalık gece kulübü mekanı görmedim ya. Ortam coşkulu, daha girmedik içeri bile yani.
Ne ya, şu ortam beni gerdi.
Şu kaos bitmedi gibi.
O arabayı ben sürsem net bir yere 20 dakika içinde.
Hala yürüyoruz. Oğlum Tayga var lan.
Hey, when it come to you, pistol
Manyak manyak. <laughs>
Ya bu ne abi? Tamam dayı kızı amına.
Ne yapıyorsunuz lan? Pardon.
almaya çalışıyoruz.
Ne alıyorsunuz? Oo.
Benim slogan.
The music, hear the sound. People come together, feel the music.
Ya şu çok güzelmiş, şunu çekeyim.
Ne kanka? Ben mi?
Evet. Ay utandı.
Nasıl bugün kombi? Değişti.
Bu kombin <laughs>
Sadece üstümü değiştirdim, ayakkabımı değiştirdim.
Bende de bir bok yok bugün kombinde. Neyi çekiyorsunuz?
Bak şimdi ağzına.
<laughs>
<laughs> Ben bunu da çok likit içiyor gibiyim ama.
Ayda 56 bin lira ödemeyle alabilir miyim ben bunu? 36 bin ay ayda 1 lira 1 lira taksitle alabilirim bence. <laughs>
Evi satsak alır mı?
Yani bir tık bir ihtimali var. Bak yine başladılar. Oğlum oradan o kavga mı var lan? Çaktırmadan. Kavga var kavga. Buse kaç.
Ali Koç ananı.
Buse kavga. <laughs> Müthiş expert bir sürüş.
Harbiden ha.
Müthiş expert. İnanılmaz bir trafik, inanılmaz bir yoğunluk. Ama çok güzel bir manzara. Justin Baba geliyoruz. Abi çok güzel bir manzara var şu an ya. Ama benim manzaram burada Ogi. Sen <laughs> biraz uzağa koymuşum ya.
Yok ya.
Biraz uzak olmuş ya, kusura kalma ya. Çok güzel vuruyor güneş sana.
Bana?
Evet. Oy kalabalığa bak. Şuradan mı giriş lan? Ha, otobüs gelmiş lan bir sürü. Oo.
Aşkım bugün böyleyiz tamam mı? Kaybettik. Senin çevre kontrolü tamamen bende.
Şöyle bir de kendimle. Of, şu an ne güneş vuruyor suratıma. Çok tatlı duruyorumdur şu an ya. Büyük ihtimal. Böyle de özgüvensiz biriyim.
O ben harbiden güzel duruyor lan.
Çok güzel vuruyor şu an ya. Mükemmel be. Çok güzel vuruyor güneş.
Güneş güzel mi vuruyor?
Evet.
Saçlarım güzel görünüyor mu?
Evet, çok güzel vuruyor.
Sağ ol.
Önümüze geldik. Günü <laughs> son gününde.
Сидячие зоны, вам направо на мост. Кто танцевать пришли, вам прямо.
Yok, Türkçe biliyorum.
Oynamaya gelmişsiniz.
Oynamaya geldik. Sağ ol.
Teşekkürler.
<laughs>
Вам направо на мост.
Tada. Nereden giriyoruz? Herhangi bir yerden giriyoruz şimdi değil mi?
Ama benim kimin küçük olduğu için şey oldu, resim burada kaldı.
Benim kol kılları.
Şöyle al, şöyle.
Bende var o.
Ya ben de görünmüyor işte. Baksana benim arkaya da.
Benim evin kapı da genelde böyle oluyor. <laughs> Abi hazır mıyız? Konser alanına çıkış. Emin <laughs> eminmiş ya. Gelen eminmiş ya. Emin yazıyor.
Yine bir trafik reisi ama.
Oğlum <laughs> yayan. Ortam ney böyle lan?
Piyade olarak. Emin iyiyim lan.
Çok iyi stat lan.
Kadıköy bir gün sen de böyle
Kadıköy bir gün sen de böyle olacaksın ama. Kadıköy'ümüz 5 çeker oğlum, bu ne ama? Oğlum bu güzellik ne ya?
Ya bir Kadıköy'de değil, Kobani.
Oo!
Oğlum Anima da geliyormuş şu an tinkuntin şeyler yapanlar var ya.
Biz neredeyiz?
Herhangi bir yerde buradayız işte.
O tarafta mı geçiyor?
Buradayız.
Oraya oturmalı aynen. Buraya petler koymuşlar.
Hayır, ben daha yakınım.
Evet.
Evet.
Nasıl bir saçmalık?
Onlar sadece güzel video çekebiliyor.
Oğlum Martin Garrix falan da geliyormuş Bakü'ye ya.
Hiç önemi yok abi. Ben sırtına çıkarım Fırat'ın.
Coldplay'de de öyleydi işte.
Oğlum Azerbaycan Grand Prix'e Martin Garrix geliyormuş. Arkam şu an var ya. Bir de bir şey diyeyim mi? Coldplay stadından daha iyiydi.
Evet.
Kanka gittiğimiz Coldplay stadından 5 kat daha iyi bu stat şu an. Bizimki çok basit tam.
Ya Dubai'deki stat.
Abu Dhabi'deydi. Ama buranın çok iyi. Yakınına gidelim bence. Biraz ezilebiliriz ama.
Yalan söylüyor.
Vallahi 1.64.
Yalan söylüyor, gidince ölçecek.
Kaç?
Yemin ederim. 73.
O zaman ben 96'yım.
Kaç? Duymuyorum.
60 60.
<laughs>
96 o zaman benim.
Ben 1.64'üm.
3-0-2.
Gidince ölçülelim.
<laughs>
Daha
All right, my name is Andrew Hines. I will be your DJ for the next hour. Y'all ready to have a good time?
Yeah! Tanımıyorum seni.
I said, are y'all ready to have a good time?
Woo! Yeah!
Let's do it like this.
Bir saat boyunca DJ'nizim dedi.
Bir saat DJ. Ananı sikeyim.
Ama bak saat kaç? Tam kaçta başladı?
Always be friends together. Hello! Hello! <laughs> Brand new! Spy you! New York! I don't care! I love it! I don't care! Yanlış yerde söylediler. İkinci I love it yoktu.
Aradan sevdiğim kelimeleri ezberledim ki. Ben bilmediğim şarkılarda aradan kelimeleri önce bir ezberliyorum, sonra söylüyorum.
Oyna! Mantıklı. I love it!
Baku! You ready? 1, 2, 3. Aren't you to my position? Something like
Oğlum ne oldu? Her şey bozuldu.
Excuse me.
Sıkıntı yok reis, anasını belli ya. Reis sıkıntı yok da neye excuse me dedin anlamadım yani. Harbi bozuldu mu lan? Alet bozulmuş arkadaşlar şu an. Hala onu bekliyor. Aletin düzelmesini bekliyor.
Oğlum bu nasıl 50 yaşında ya?
Oğlum bozdunuz. Bozolu çektiniz çektiniz. Bir daha bir daha.
Look at all these signs. Oh, goodness. Is that real?
You have it with you? Stop it. Can you see this over here?
Ne var oğlum orada?
A gender reveal?
Ha o.
Should we do it?
Yapalım yapalım.
Yeah? All right, pass it up.
Erkek mi kız mı?
Kız kız.
Yep, just straight this way.
Hepsi kız. Erkek.
Keep it coming.
Erkek ya.
You're doing great.
Bence de erkek.
This is exciting.
Hadi bakayım.
Okay, we got it.
Erkek dedim abi. Mavi göster.
I could get it out, sorry.
Oğlum mavi.
Okay, Mike, give me a drum roll. What do you think it is?
Erkek.
It's a boy! Congratulations.
Erkek ya.
Inside my, it goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We flying up no ceiling when we in now. 'Cause what I got, that's in my pocket, got that bass on in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. Hey!
Ha bunları galiba.